Doldur beni. Doldur beni. Doldur. Şu anda sarıya dönecek, o yüzden yapmıyorum. Tamam, mor mordayım ben yine. Kırmızı kırmızı. Gel tamam, kırmızıyı aldım, koşuyorum.
Koş.
Bir rengi almadım, maviyi almadım galiba Bulut. Şişti. Ananı avradını, arkadaşını backuplıyorum. Sık bana, sık sık, fulle beni, fulle.
Dur dur.
Fulle beni.
Ah!
Hızlı gider.
Aa Vural abi.
Hı.
Bizim türkü yumurtladı bir tane.
Rus bayraklı mı?
<laughs>
Tamam. Bütün bu aralar sinirli biliyor musun Bulut? Yani onlara bulaş.
Tamam.
<laughs> Şaka şaka. Onun içinden geçeceğim dostlar şimdi bu oyun. Tamam. Okey, temiz. <laughs>
Aa buydu. Yumurtladım.
Deneme yapıyorum. Evet do. Evet. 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 Evet.
Bütün yılı kutupta geçiren bir başka canlıysa foklardır. Bu fok yavrusu geçen hafta doğmuş. Yüzmeyi öğreninceye dek su
Tonu, tonu tutturamıyorum. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosu, yeni bir taktik, inanılmaz bir taktikle karşınızdayım. Bulut'un beni koruması lazım ki çok güzel şeyler yapacağız. Ee, yüz paraya bir de maviye mi?
Maviye gir. Mora gir. Git mora gir. Burada mor. Mor bak bura bura.
Mor. Mor, evet mor. Arkadaşlar şimdi burada yüz para. Herkes diyor ki yüz paraya fişek varsa yüz para nasıl alınıyor değil mi? Böyle alınıyor abi. Bulut beni şu anda koruyor. Arkadaşınız sizi koruyor.
Renk değiştir.
Buradan ananı avradını babayı koruyorsun.
Ananı sikeyim.
Şiş.
Koruyor koruyor.
Tamam tamam. Tamam tamam bir dakika.
Bir tane daha geliyor.
Bu arada Bulut, eğer benim canım azalırsa bana sen sıkarak benim canımı doldurabilir misin? Bunu denememiz lazım bu videoda.
Bana sık. Bana sık doldur beni.
Bakayım. Doluyor mu canın?
Oldu, fullendi ama.
Yemin et.
Vallahi fullendi.
<laughs> İnternetten gördüm. Allah'ım yaşa yaşasın Instagram keşfeti.
Hangi renksin?
Bir dakika döndür döndürüyorum. Döndürdüm. Sarayım sarayım sarayım.
Gir sarıya gir.
Tamam, koru koru, etrafı koru, etrafı koru.
Hızlı olman lazım abi.
Arkadaşlar oyuna nasıl fişekle başlanır?
Birbirine yetiyor. Koş.
Oyuna nasıl fişekle başlanır? Direkt nasıl A V M ile başlanır?
Koş.
Bunu gösteriyoruz. Yeni modun inanılmaz taktikleri her zamanki gibi bizde dostlar. Kesinlikle bakın, kesinlikle şu mükemmel taktiğe like atmayı unutmayın.
Seri renk değiş, seri renk değiş. Dur sarı.
Sarı oldu yine.
Bak sarı altta, hayır altta gözüküyor renk bak. Mor. Alma, bekle.
Ah! Beni beni bana beni doldur. Doldur beni. Doldur beni. Doldur. Tamam, geliyor adam, geliyor.
Değiştir, değiştir.
Bir dakika dur, adam geldi.
Tamam bırak onu bana, değiştir sen.
Şişti şişti. Nasıl? He tamam bir dakika. Şu anda sarıya dönecek, o yüzden yapmıyorum. Şu anda ne?
Süre geçiyor hadi.
Şu anda ne bilmiyorum. Bunu aldım mı ben bu rengi? Bunu aldım.
Sarıyla mor aldın.
Tamam mor, mordayım ben yine. Koru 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 koru. Kırmızı kırmızı. Gel tamam, kırmızıyı aldım, koşuyorum.
Koş.
Kırmızı arkadaşlar bakın sol üstte görüyor musunuz? Köşelerde renkler var. O renklerin ayrımına göre oluyor abi bu olay. Hemen şöyle hop alıyorum.
Çabuk hadi geri gel, geri gel.
yirmi altı yirmi altı oldu.
Geri gel.
Bir rengi almadım, maviyi almadım galiba Bulut.
Açık mavi almadın.
Evet bak, açık mavi olsun burası, bekle.
Bekle burada. De sen sıkıntı yapma.
Dostlar olay buradaki renge göre şuradaki odacıklara girmek. Aa bak, maviyi de aldım.
Çabuk çabuk.
Anlamayanlar anlamayanlar olabilir ama anlayacaksınız.
Koş.
Dikkatli izleyin şu an yaptıklarımı.
Kaç oldu şu an?
Bulut şu anda otuz, otuz dört oldu.
Takip et beni gel.
Tamam, olacak mı dersin şu an?
Nasıl otuz dört oldu? <laughs> elli olması lazımdı.
Vallahi otuz dört oldu. Vallahi otuz.
Bir şey yanlış yaptım ama gel bak. Gelsene gel gel.
Geliyorum.
Bir şey yanlış yapmış olabiliriz abi, neyse gelsin.
Şu <laughs> ikinci dene ikinci denemeye kalabilir arkadaş.
Şurla, şunları al.
Bir dakika.
O ne?
Aa bir dakika Bulut burada.
Şurada adam var, çok vurdum.
Görmem görmem.
Çok vurdum.
Şişti. Ananı avradını, arkadaşını backuplıyorum. Sık bana, sık sık, fulle beni, fulle.
Dur dur.
Fulle beni.
Ah geldi. Fırladı fırladı. Adam geldi devam et.
Sen arkadan beni fulle, ben bunlarla çatışayım.
Ben seni sıkıyorum tamam. <laughs> Ben sana sıkıyorum.
Bana sık, bana sık.
Arkanda adam, arkanda adam. Şişirdim.
Sen sen bana sıkmaya devam et. Onu da şişirdim, onu da şişirdim.
Sıkıyor.
Onu da... <laughs> Evet, çok iyi. <laughs> Çok iyi. Yemin ederim çok iyi.
Fullsün galiba.
Evet fullüm.
Adam G G diyor.
Fullüm, fullüm. <laughs> Tamam neyse Bulut, kırk saniyemiz kaldı Bulut. otuz dört param var.
Sıçtık abi.
Tamam devam devam, gel gel gel, çok fightladık.
Tamam aşağı gel, aşağı gel.
Şu yandakileri almadım, alayım.
Aşağı gel. Şurada adam pusuyor.
Nerede nerede?
Şurada.
Düştü düştü. O, nasıl düştü?
Neredesin?
Düşmedi. Beni şişirdi. Üfle üfle üfle. Bana üfle, bana üfle.
Abi bana s-
Arkadaşlar zaten süre kalmamıştı. Yeniden <laughs> geliyoruz. Bir dakika geliyoruz. Yeniden geliyoruz. Siz like atın, yapacağız abi. Tekrardan selamlar dostlar. İlk elin günahı olmaz. Bakın bu bunu içeriği yapmak istiyorsanız, bu içeriği yapmak istiyorsunuz ne ya? Arkadaşlar bu yüz parayı burada toplamak ve fişekle aşağı inmek istiyorsanız beni iyi dinlemeniz lazım. Bak mor rengim. Bir dakika şurada bir adam var. Tamam o gitti. Mor rengim değil mi? Mora koşuyorum bak. Mor odaya koşuyorum bak. Sağ üstte bakın haritada. Mor oda değil mi?
Geldi. Şişti galiba.
Tamam sen şişir onu.
Şişti.
Mor odadan aldım abi. Bunları ben mor olarak aldığımda aynı rengi iki x sayıyor, tamam mı? Bulut loot yapsam. Şimdi bak e, pembe yaptım kendime.
Yapıyorum bak.
Ay, kırmızı yaptım. Kırmızıya koşuyorum arkadaşlar. Bulut o sırada beni koruyor. Arkadaşınız sizi koruması lazım. Bir kişi support olacak. Silahları da paylaşırsınız aşağıda ya. Hemen geliyorsunuz tekrardan ortaya. Bunları da aldıktan sonra. Bak burada şu an döndürürsem kırmızıya dönecek. O yüzden döndürmüyorum. Hop sarı. Hop aldım, sarı oldum. Sarı odaya koşuyorum abi. Basit arkadaşlar, basit yani, zor görünebilir ama basit.
Bak şu an çok iyi gidiyoruz.
Hemen sarı odaya geldim ve buradan da topluyorum. Sarı olarak topladığım için x iki sayılıyor. Bir tane daha dönüşüp şey olmam, açık mavi olmam lazım. Açık mavi gel. Ha tamam. Açık mavi de oldum. Olamadım. Oldum. Sanırım oldum. Mavileri de arkadaşlar bu şekilde aldım. Ve otuz dört, evet otuz dört tane hepsini aldım.
Dört kere aldın mı?
otuz dört oldu abi hepsini alınca. Evet Bulut.
Bir tane daha var orada.
otuz dört bitti bitti burası bitti.
Tamam abi yukarı yukarı çıkacaksın şimdi.
Tamam. Tamam düşürdüm ben sana dediğin adamı. Hemen dostlar şimdi böyle yukarı çıkıyoruz. Burada renk muhabbeti yok. Burada direkt topluyorum değil mi?
Ya bur buraya rastgele alacaksın aynen aynen.
E, bodozlama topluyorsunuz yoksa süre yetmiyor çünkü.
Sen açık mavisin değil mi?
Evet açık maviyim abi.
Tamam burayı da al abi. Sonra ben de gel seri bir şekilde.
Tam kırk bir tane oldu şu an.
Geldim mi?
Bunları da alıyorum. Aynı rengi dostlar, aynı renkken aynı rengi alırsanız iki kat veriyor. Tamam bunları da aldım abi.
Tamam, gel abi seri seri seri. Kaç oldu?
Koştum koştum koştum. Şu anda elli yedi. Aaaa tactics. Bu arada dostlar yeni modun böyle güzelliklerini, yeniliklerini, böyle yapılamayacak şeylerini keşfetmeye devam edelim.
İçeri gel içeri gel içeri gel içeri gel. Koş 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 koş.
Böyle videoların devamı için kesinlikle like atmayı unutmayın.
Bak şuraya yenilenmiş mi?
Evet evet yenilenmiş.
Tamam topla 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 topla.
Topluyorum. Sonra renk değiştirmeye gideceğim değil mi?
Evet evet evet.
Bu arada arkadaşlar ortaya var ya, başta kimse girmiyor. Herkes dışarıda fight derdinde falan oluyor.
Kırmızıyı abi.
Bakın ortaya giriyoruz. Çok az bir iki adam falan görüyoruz. Maviyi aldım.
Açık maviyle kırmızıyı aldın.
Evet moru alacağım şimdi. Hemen sarıya koşuyorum dostlar şöyle. seksen bir.
Mor, mor lazım.
Evet mor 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 gel mor. yirmi saniye mor gel. Mor gel.
Gel artık harbi ya.
Mor.
Aldım moru. Adam koşuyor Bulut.
Diyecektim abi.
Yetmeyecek. Ucu ucuna yetmeyecek galiba.
Kaç oldu?
seksen dokuz, doksan bir.
Aa, sikeyim.
doksan bir ya.
Gel be. Gel.
Yukarı çık, koş koş koş. Yetmeyecek, hayır.
Yetmez değil mi? <laughs> Ah be.
Geliyorum.
Görüyor musun abi başımıza gelenleri?
<laughs> Özür diliyorum bak, özür diliyorum. Bak Çinliler gibi sizden af dileyim. Şöyle arkadaşlar, be- beni affetmeniz için şöyle bir hareket yapıyorum.
Bu ne abi?
Hatta böyle de bir şey var. Ama bu kung fu. Bu dövüşü işaret eder. Bunu yapmıyorum size. Ee, çıkıp geliyorum. Tekrar deneyeceğiz. Olmalı, oluyor arkadaşlar. Oluyor. Demin yaptık.
Oluyor abi oluyor.
Video dışı Bulut yaptı. Tek başına yaptı hatta. Bensiz yaptı, düşünün. Valla dostlar, size konnichiwa selamı verdiğime göre gönlüm rahat bir şekilde tekrar deneyeceğim. Buraları hızlıca göreceksiniz. Merak etmeyin. Zaten tekniği anladınız. Kırmızı başladım. Hemen kırmızıya gideceğim bu arada. Çok adam, çok adam anneciğim. Bakın arkadaşlar, her kimse içeri gelmiyor. Allah belanı, yanlışlıkla sarıya girdim.
Five minutes later.
otuz dört.
Buraya oluyor şey.
Abi burayı full alınca otuz dört oluyor. Haberin olsun da.
Gel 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 gel. Evet şuradan şöyle şurayla elli oluyor işte. Aa yukarıda iki kişi var, tiplere bak. İkisini aynı anda şişirdim.
Şiştiler, şiştiler, şiştiler. Topladım.
Kaç oldu?
kırk iki. Arkadaşlar bu arada aşağıdaki renkleri anlamanız için şeylere bakacaksınız. Bakın şunlara. Bakın açık mavi ya bu. Şişirdi. Bana dokun, bana dokun, bana dokun.
Şişti.
Mavileri aldım ve elli dört.
Gel abi bak şurada da var.
Tamam. elli altı, elli sekiz.
Gel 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 gel.
Tekrardan içeri giriyoruz. Mavi, mavi, mavi. O da nerede? En sol, en sol, en sol, en sol.
Mavi mavi burada karşıda.
En sol, en sol.
Solda.
Alıyorum mavileri. Hop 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 hop. Aldım, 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 aldım.
Aa, değiş abi. Mavi verme, mavi verme, mavi verme, mavi verme.
Değişiyorum.
Mor verdi burada.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Kırmızıyla neyi alacağım?
Sarı.
Kırmızıyla sarı.
Bir de kırmızı sarı bırakırsan dışarıyı da alırız ama.
Kırmızı hadi. Evet. Sarı aldım.
Kaç oldu?
seksen dört. otuz saniye var ama.
Tamam.
Aldım kırmızıyı da.
Ha çok iyi. Kırmızıya al. Oradan dışarı kırmızıya.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. yirmi saniye. Dışarıya kırmızıya sen git, ben sana koşayım.
Yeter yeter.
doksan iki, son sekiz, doksan iki, doksan iki, koştum, koştum.
Kaç oldu? Tamam yeter evet yeter.
on saniye Bulut.
Her türlü yeter.
on saniye.
Çabuk gel.
Koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum.
Çabuk.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
İçerisi full duruyor, çabuk gel. Topla topla yetiyor.
Hop.
Topla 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 topla.
Aldım. Ananı satayım. doksan altı.
Kaç oldu? <laughs> Ya. Nasıl amına? <laughs> Nasıl ya?
Sende dört tane var mı? <laughs>
Yok abi. <laughs> Veriliyor mu ki ama?
Evet, deriliye parayı yere atıyorsun işte.
Aa veril ben toplasam ya yandan ama. <laughs>
Arkadaşlar bu Kamil ya. Tamam, tek başınıza yapmak isterseniz böyle yapıyorsunuz. Ee, ama arkadaşınız da sizle birlikte yapabiliyor. Bulut verildiğini bilmiyormuş.
Aa.
Burayı lootlamışlar o zaman ha.
Aa adam var adam var adam var bak.
Tamam, dört para bulacağız, fişek çağıracağız. Bulut fişekle başlamak. Çünkü fişekle başlamayı göstermeye çalışıyoruz şu anda.
Aa tamam para bulunuyordu gerçi doğru.
Yukarının para mantığını, renk mantığını size anlatmış olduk. Hiç değilse iki buldu Bulut, doksan sekiz.
İki buldum.
Bir iki tane daha bulursam fişek çağıracağım direkt.
Buldum. Buldum buldum buldum.
Buldun mu? Tamam.
Al abi.
Normalde tek başınıza değil de arkadaşlarınız da renk renk sizle birlikte yapmaya çalışırsa.
Bir şey oluyor.
Evet. Arkadaşınız da sizle birlikte aynı şeyi yaparsa, yan yana yaparsanız tamam, yapabiliyorsunuz.
Aa şuradan o adamlar var.
Şimdi ben mesela hop markete bastım. Tek başıma yaptığım için bu kadar zor oldu açıkçası. Bastım, süre yetmiyor.
Evet ben atıldığını bilmiyordum.
Hop fişeğimi aldım abi ve oyun başında direkt daha yetmiş kişi yaşıyorken fişeğimi attım babiş.
<laughs>
Bekliyorum ki bana bir A V M gelsin. Bir A V M gelirse yargıda açacağız. Gelemezse sıçtık. Toros var. Duvara vurdu.
Bir baygın. Baygını çekmeye çalış.
Canı çok az yerine.
Evet. Şey Toki sıkıyor bize.
Toki de bize sıkıyor.
Evet. Baygını çekemeyeceğiz. Hop aşağı atladım ben. Aşağı atladım, aşağı atladım. Risk alma.
Ananı e, yatmış bana sıkıyor ya.
Aşağı gel.
Ama dur kötü sıkıyor.
Body cover atmaya çalışıyorum sana da. Bulut şuraya geçer misin?
Köşeye atlayacağım. Geçiyorum abi, geçmeye çalışıyorum ben. Sağ sol yapıyorum kötü sıktığı için.
Buraya geçmen.
Geçiyor.
Öleceğim ben ha. Ölüyorum.
Sen git sen git sen git sen git.
Şimdi dostlar Bulut'u yanlışlıkla kaybettik. Toki, Topi yatarak matarak sıktı. Ee, fişeğimizi alacağız abi. Ben sonra Bulut'u kaldırmaya gideceğim. Ama ve lakin bu A B N Turbo beni sal salarsa <laughs> solda adı çıkıyor.
<laughs> Kaç oyundu.
<laughs>
<laughs>
Her oyunda denk geliyor arkadaşlar. Biz o yüzden gülüyorum. Ne verdin abi? Abi M G üç verdi. Bir de M K verdi. Tamam, drop'umu aldım. Şimdi drop'u, ay Bulut'u kaldırmaya gidiyorum. Ama araba yok abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Dur bakalım. En yakın kaldırma yeri nerede? Şurada, tamam. Şuradakine gideriz. Aa, bisikletim var ya benim. <laughs> Hehe.
Aa.
Bunu nasıl hatırlatmazsın?
Bisikleti nereden aldın abi?
Oğlum buldum buldum ben.
Ne bileyim abi aldığını.
<laughs> Arkadaşlar bisiklet ilk defa şu an çok işe yarayacak. Araba yokken bakın bisikletimin olduğunu hatırladım. Bisikleti kurdum. Yani bisikletin gerçek sahipleri şu an. Ben <laughs> bisikletin gerçek sahipleri. Passat.
Beyaz at prens yok var bizde Passat. Düşman aramam hepsine headshot.
Tamam bakın dostlar, bir de bisikletle çok hızlı bir şekilde geldim. Takım arkadaşımı kaldıracağım. Takım arkadaşım gelsin buraya. <laughs>
Geliyorum abi.
Bisikletten burada... Ananı avradı.
O ne?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
O ne?
Baksana bana.
<laughs> Arabaya binmeye çalışıyorlar lan.
Bana bakmadıkça vurama... Bana bakmadıkça vuramadım adamı ya. Bu arada arkadaşlar.
Israrla şey yapıyor. Arabaya binmek istiyor.
Aynen. Bu arada dostlar bisikletten ne kadar hızlı giderken atlarsanız atlayın canınız gitmez.
Oo geliyorum. Aa Vural abi.
Hı.
Bizim türkü yumrukladı bir tane Rus bayraklı biri.
A B N Turbo mu?
Yok.
<laughs> Rus bayraklı mı?
<laughs>
Tamam. Hepsinin ağzına. Ama Rus bayrak... Şimdi Putin bu aralar sinirli biliyor musun? Bulut yani onlara bular. <laughs>
Ama Putin'in sinirinde niye bu adam bizim Türk'ten çıkarıyor?
Şaka şaka.
Hani
Onun içinden geçeceğim dostlar şimdi bu oyun. Bak geç geç karşıma hareket çek.
bisikletini çantama attı.
Geç karşıma bir tane emoji yap.
Ne? Bisikletle mi? Ha.
Hayır hayır. Bir tane emoji yap.
Yapıyormuş.
Düştüm mapus damlarına öğüt veren.
Ne oldu abi? <laughs> Hayır bana niye yaptın bunu abi?
<laughs> Ha, drop'a gidelim. <laughs> Oo, arkada silah sesi var dostlar ama biz drop'a gidiyoruz.
Biz aynı takımda değil miydik? Oo.
E, fişekle başlamışken drop kovalamak mantıklı.
Aa bir şey geliyor. Motor mu ne o? Duydun mu? Bak arkan. Oo!
Ne oldu?
Abi çok değişik bir araba geliyor skinli.
Nereye gitti lan o?
Mapere sıkılmıyor ya. Aa H S attım.
Oha.
<laughs> Yemin ederim H S attım.
Tamam, o adam çok korktu. O adam çok korktu. Arkadaşlar ananı avradını, o kim?
Oo!
O nereden sıktı lan?
Aa gör taşı taşta bak yatıyor. Buggy, buggy'nin orada.
Tamam.
Sağda taşın sağında hemen yatıyor. Ağaçta.
Canı yok.
O diğer tarafta sıkıyor.
O uzaktan arkadaşı destekliyor onu.
Buradan giderim. Buradan gitmemiz lazım. Abi benim silahlar bak.
Tamam, sıkıntı yok, sakin ol.
Tam sakinim zaten de. Ben sıkamayacağım ki odama yani.
beş elli altın yok değil mi?
Kalkan var. Al.
<laughs> Senin tuşun da atanmamıştır zaten.
Lazım olur. <laughs> Ben güzel kullanırım. Evet. Adam da açmış.
<laughs> Gel.
Aa buydu yumruk atan piç.
Ya, yemin et.
<laughs> Evet evet buydu.
Ciddi mi? Bak or oraya arkadaşlar Ahmet koymuştur şeyle.
Yemin ederim.
Ne derler onu? Zoomlamıştır orayı.
Adamlar bakıyor hala.
Evet farkındayım. Şundan mermi alacağım. Oğlum ben demedim mi Orus'un içinden geçeceğim diye yine de. Bir dakika Bulut, sakin yavaş tutla.
Aa ben şu M dördü alıyorum, M dördü.
Mermi almam lazım. Ha tamam. Gelsene bir, gel be.
Yakınlaşmamış.
Bunlar açıkta bir yerde orada.
Hala arabaları duruyor.
Evet evet, onlar açıkta bir yerde şu an. Kulübeye kafa atıyorum. Bak bak sola doğru.
Araba geçti.
Sola bak.
Bakıyorum, gördüm. O başka galiba.
üç yedi. Ya bunlar onlar bence. Gel bir bakayım gel. Bak sağda açıkta.
Ha gördüm.
Üstüne sürüyorum. Diğeri de burada. Diğeri de burada.
Çok yedi.
Tamam. Ben de ben de bırak.
Tamam çok yedi.
Tamam. Okey, temiz. beş elli altı kıtlığı var ama bir anlamadım.
Lazım olacak.
Gel o drop'u bu arada kimse almadı biliyor musun bahsettiğimiz drop'u? Gerçekten Orus Orus muydu lan?
Evet evet oydu. Şeyde görürsün zaten.
Arkadaşlar Orus bu çocuğu yumruklamıştı. Ben de
<laughs>
ben de dedim ki lan Orus Orus <laughs> dedim.
Onu <laughs> yumruklamıştı.
Burada <laughs> ekrana ben onu dediğimde bu çocuğu dediğim kişi ekrana geldi zaten, o yüzden Orus bu çocuğu dedim. <laughs> Siz anladınız. Şimdi Putin'le aramızı bozmayın. İzler mizler bu videoyu. Yani evimin konumu falan onda vardır uydudan. Görüyordur uydudan benim binayı. Putin stop. Putin please stop. <laughs> No var.
Duruyor şu an. <laughs>
Bende niye on bir tane kit var? Al şunları ya. beş tane attım yere.
Kaç kit var?
on bir. Aa burada bir şey soracağım.
Scream'de miyiz abi? Aa buggy geliyor.
Burada da var.
Buggy yolda. H S öldü ama.
Oha.
Ben çok iyi sıkıyorum. Buna bakacağım şimdi. Nasıl sıktığımı soracağım.
<laughs> Hiç sor hadi. De ki nasıl sıktım sana, dur ben dinliyorum hadi.
Soracağım bak. <laughs> Soracağım bu arada.
<laughs> Yapsana bana.
Kardeşim merhaba. Kardeşim merhaba. Nasıl sıkıyorum ama?
Nasıl sıkıyorum ama?
Gel bakayım.
Gel bakayım.
Çok iyi sıkmıyor mu? Değil mi? Nasıl öldürdüm harbi?
Değil mi?
Çok iyi öldürdüm ha.
Nasıl öldürdüm harbi çok iyi.
S- sağ ol kardeşim.
Sağ ol kardeşim.
Çok iyiyim. Sağ, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bunu her zaman yapmam ama o şey yap. Bir daha geçme buradan biliyorum.
<laughs> Arkadaşı neredeymiş? Arkadaşını sor.
Quarry'de ne yapıyor oğlum arkadaşım? Ben seni denize atıyorum o zaman.
<laughs>
Tamam. Tamam, tamam mı? <laughs> Tamam diyorum. <laughs> Atıyorum kardeşim ben seni buraya. Hadi Allah'a emanet. Dikkat et. Çok dikkat et. Görüşürüz. Güle güle diyor giderken ama. <laughs>
Keşke kaydı olsa ya. <laughs> Oğlum nasıl bir muhabbetten hani?
Abi gel, gelsene diyor yanıma.
Oğlum ben etrafı gördüm.
Şey diyorum buna bak. Kardeşim nasıl sıkıyorum ama diyorum. Çok iyisin abi helal olsun diyor. <laughs> Çok iyiyim değil mi diyorum. Evet abi diyor.
Denize atayım diyorum. E, tamam abi atıyorum.
Ya denize atıyorum diyorum şey diyor. Tamam abi. Görüşürüz diyorum abi.
Sen şey...
Havada yere uç yere düşüyor ya böyle.
Sen onun bagisini al gel bırakayım sen onu.
Uçuyor.
Ee?
Yere uçarken şey böyle bak. Görüşürüz abi.
Five minutes later.
Biz şu evleri tutalım gel. Önümüzdeki ikili ev. Görüyorum adamları.
Öldü biri.
Helal abi. Nerede tam?
Şu evlerin orası var. Şu evlerin oraları var. Ben birini direkt öldürdüm. Düşmedi, direkt öldü.
Oo. Görmedim bak, biri bana sıktı, hiç görmedim onu.
Önümüz var. Şu bak önümüz kalkan açtı Bulut. Şey değil mi? Şunun üstüne, şu çatının üstüne çıkabilsek.
Tamam abi.
Şu açıktaki kamillere bir bakacağım ben ya, dur. Sen kal. Gördüm.
Kalkanda mı hala?
Hmm. Baygın.
Helal abi. Geleyim mi sana?
Yo yo. O kalkanı kapatsana.
Aa bir dakika. Biri sıkıyor arkadan. Ha gördüm. Adam gözükmüyor ki ama. Geliyorum sana.
Sıkıntı yok. Gelme gelme. Sen yerini koru. Yerini koru.
Tamam o zaman geliyorum.
Tamam çektim ben bunu, geliyorum. Vallahi arkadaşlar kalkandakini yok ettim geldim ha. Hop çıktım çatıya.
Adamlar render olmuyor.
Evet, çok güzel bir konumum var şu an. Onlar evleri tutuyor belli ki. Bir de sol açık taraf var.
Evet abi.
Benim e, şey vurduğum öldü. Yani onu gidip çektim ben bile bile. Bunun, onun arkadaşları da o evdekilerdi ama kam şu kamyonet tarafı da var bak. Şu yön. Hmm, şeyi gördüm. Pen o K N T'liyi gördüm hangi pencereden baktığını.
Bunu iki teker aldım ben.
Bak şurada. Aa bak çatıda ya adam. Bulut, ikisi de çatıda.
Ha gördüm. Gördüm.
Sıkayım mı? Bayılmak üzere. İkisinin de canı yok. Biri baygın. Oo bunu sen bitirmiştin.
Ha biz bunu... Aa kaldırmış. <laughs> Şey dediğim değil mi bu? Çok iyi sıkıyor.
<laughs>
<laughs> Aşağı atmıştım ben. Çocuğu intikam alacak şimdi. <laughs> Yattın lan bana.
Çocuğu denize atmayacaktın oğlum çocuk.
<laughs> Dedim canlandı ama.
Çocuğu, çocuğu denize atmayacaktın. Bulut sol tarafta sıkıyor da.
Geliyorum.
Sen kal kal koru orayı. Kal kal kal.
Orayı koruyorum. <laughs> Tamam burayı koruyorum ben.
Ben bu arkadaşı da görüyorum. Baygın. O nasıl bir nickname? High ground'larını alacağım. Kankisini de gördüm.
Tamam sen de oraya. Ananı satayım.
Yapma.
Bakacağım yere bakıyormuş ya.
Bunlar safe değil, ben gidiyorum.
Şu an bana kimse rushlamıyor.
Arkadaşı alana düştü bunun. Sen safe'sin değil mi?
Ha. Safe'im safe'im. Adamlar hala şeyde orada bak.
Alan dışından bana sıkıyor. Tamam o ölecek, alan ölecek o da. Sol bana sıkıyor.
Ha biri, biri buraya taşa gelmiş.
Geldim sana ben.
Sağa çıktı. Sağdan camdan görmeye çalışıyor. Hala taşta. Bak görüyorsun değil mi abi?
Bir tane daha sağ çıkan var, evet evet.
Önümde şu an. Kalkan açtı önüme. Bomba atacağım ona. Şu tahtalı camdan geçiyor mu bomba?
Ben de açtım. Benim solum, ikisi, ikisi de benim soluma doğru geliyor. Bir tanesi sağda. Bir tanesi senin evin arkasında, bir tanesi benim burada.
Bomba geldi arkana.
Evet. Sen buggy'e bin, ileri bassana. Buggy'e bin, ileri bas.
Öyle misin?
Evet evet. Şu sağdan ileri git. Yolun oradan.
Geliyorum bak.
Tam kendine sıktırmadan git. Evet evet git öyle. Tamam.
Tamam.
Baygın.
Ha biri önümde adam.
Orada. Tamam.
Yanımda adam varmış.
Canı yok. Canı yok. Canı yok.
Tamam.
Abi öldürme abi. İçimizden geçmeye oynuyorlar.
Değil mi?
Sonra diyor ki, abi öldürme abi.
<laughs> Delikten çıkarma operasyonu ama.
Tabii ki.
<laughs> Abi öldürme abi.
Vallahi arkadaşlar. Bebek. Bakın gerçekten çok tatlı oyun. İstesem aşağıda bu arada ikisini de alırdım da biraz teknik oynayıp buluta gelmek istedim. Çok güzel bir oyundu abi. Gerçekten keyifliydi. Böyle videolar dostlar sizlerin like'larıyla daha da güzelleniyor. Kesinlikle eğer keyif aldıysanız videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada Bulut şey ne derler ona?
Efendim abi.
Çocuklar içimizden geçmeye koşmadı mı?
Evet bomba bomba atıyorlar.
Koştu. Çaresiz kalınca abi yapma abi, abi yapma abi diyordu bana.
Ş- Şey ben tipi gördüm bomba atıyor böyle çekmiş adam.
Evet evet zaten öyleydi.
Ya madem vurmayacaksın niye abi yapma diyor. <laughs>
Neyse. Çok güzel maçtı abi. Videodan çıkmadan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.